Evet Yaman Poyraz Efendi. Tak tak dondurmayı yiyorsun yerinde.
Evet.
Nasıl?
Gelirken de gelip bunu
Kim yapıyor? Dondurmayı kim yapıyor? Bak.
Şefi burada.
Tekten üstad dondurmada ben.
Adam. <laughs> Shadow. Yiyecek mi lan sen de?
Versene kadar Yaman bakayım kaç.
Evet.
Boş ver, boş ver, kendin ye.
Ice cream.
Ozi sen ne zaman aldın ya dondurmayı? Daha yeni sipariş verdik.
Aa, değil mi şimdi?
Kardeşime bak ya. Allah razı olsun. Ellerine sağlık yavrum. Allah hayırlı iş versin, sağlık versin, şifa versin. Bu dünyada günahlarını affetsin. <laughs> Sen burada cenneti yaşıyorsun gerçi. Öyle bir şey varmış. Cenneti yaşayanları direkt...
<laughs> Abi yaşamak var, izlemek başka. Biz sadece <laughs> izlemeyle yetişiyoruz.
Abi yapıyorum bu işi ya.
Ben bu adamı seviyorum.
Sevilmeyecek bir adam değil, şeker gibi adam maşallah. Hiç aksiliği yok.
Alın siz de yiyin. Buyurun.
Dondurmanın ası burada. Tak tak dondurma.
Baban götürdü. Alamazsın, kusura bakma.
Bak bunu ben kaç yerde yedim, yemin ederim senin gibi yapamıyorlar. Olmuyor abi. Bunu sen sütünü nasıl yapıyorsun artık bilmiyorum.
Siz de yiyin. Buyurun.
Keçi sütü mü bu?
Normal inek sütü ama bir tane görünmeyen madde var, onu kullanmıyorlar.
Adam bak. Şifre var.
Söyleyeyim onu.
Söyleme lan, bırak sır kalsın. Bana söyle kulağıma.
Sevgi.
Vay, yaptı yine, görüyorsun değil mi? Harbi seviyor işini. Bravo. Adamsın. Ben evi böyle boyatsam kaça boyarsın?
Ağzıma yerim vallahi.
Aynen.
50 TL abla. 50 TL.
Arkadaşlar tak tak dondurmanın yeri burada. Hatta dondurma değil, meyve yiyoruz, meyve. Kavun var, böğürtlen var, kiraz var, muz var, var oğlu var.
Mango var.
Mango var, <laughs> mango var.
Mango.
Aynen. Tango var. Tango.
Abi ejder meyvesi bile var.
Aa,